Merhaba çocuklar. Okulların açılmasının ileri bir tarihe alınmasından dolayı uzaktan eğitime destek olsun diye böyle bir video çekme gereği duydum. Şimdi dersimizin konu başlığı bugün için bir doğru parçasına eşit uzunlukta doğru parçaları çizme, açı kavramı ve açı çeşitleri, açıların okunması ve yazılması ve son olarak bir doğruya üzerindeki veya dışındaki bir noktadan nasıl dikme çizildiğini anlatmaya çalışacağız. Öncelikli olarak sizlere dağıttığım noktalı kağıtlar vardı. Eğer onlar duruyorsa bizim için çok iyi olacak. Durmuyorsa da herhangi bir kareli defterimizde bu çalışmayı yapabiliriz. Nedir ilk konumuz? Bir doğru parçasına eşit uzunluktaki doğru parçaları çizme. Evet, ne yapıyoruz? Bunu bir hatırlayalım. Şimdi ben elime bir tane neydi bu alet? Duyar gibiyim. Evet, şöyle üçgene benzeyen gönye değil mi? Evet. Açı ölçen iletkiydi. Bu üçgen şeklindeki aletimizin adı gönye. Şimdi gönye ile ben eşit uzunluktaki doğru parçaları çizmek için noktalı kağıttan yararlanıyorum. Örneğin bir doğru parçası çiziyorum. Dikkatle bakınız. Şurada bitiriyorum. Şimdi sayıyorum birimlerini. 1. Tabii başlangıç ve bitiş noktaları belirliyorum. Bunları AB diyebiliriz. Şimdi A'dan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 birim. Evet, 8 birimlik bir AB doğru parçası çizdim. Bunu nasıl yazıyorduk? AB kenarları çizgi çiziyoruz. Eşittir 8 birim. Tabi uzunluk olduğu zaman düz çizgi, düz çizgi çiziyoruz. İki kenardan. Eğer parçanın kendisini yazacaksak tabi onu da görelim. Köşeleri kapatıyorduk, hatırlıyorsunuz. A, B. Evet, okunuşu AB doğru parçası değil mi? AB doğru parçası. Evet. Bunları hatırladıktan sonra şimdi 8 birimlik ben istediğim bölgeden, istediğim yönde bir başka doğru parçası çizerek AB doğru parçasına eşit bir doğru parçası sağlayabilirim. Tabi bunun için mutlaka yatay veya dikey çizmem lazım. Ya yatay ya dikey. Çünkü eğik çizersem bunun 8 birim olduğunu sayamam. Çünkü çapraz giden iki nokta arasını bir birim olarak sayamıyoruz çocuklar. Ben buna yatay çizeyim bu kez. Hemen çok uzaklaşmadan.
Evet, 8 birim ayarlıyorum buradan itibaren. 1, 2, 3, 4, 5, 6, biraz kayma oldu. 7, 8 sayalım yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, 10 birim olmuş. O zaman ne yapalım? Bunu da isterseniz CD doğru parçası diyelim. Tekrar kontrol edelim. Başlangıç noktasından itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, gerçekten 10 birim. O halde bu ikisi eşit değil. Bir başka doğru parçasıyla eşit çizmeye çalışalım. 8 birim olacak şekilde. İsterseniz önce noktaları sayalım. Başlangıç noktamız olsun. E noktamız 1, 2, 3 noktadan itibaren, tabii noktayı saymadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, buraya geldik. F noktası. İki noktayı birleştiriyorum. Evet, gördüğünüz gibi 8 birimlik bir başka doğru parçası çizdim. Bunun uzunluğunun EF doğru parçasının uzunluğu şeklinde yazabiliriz. Nasıl olsun? EF yazıyoruz ve düz çizgiler eşittir 8 birim. Evet, böylece görüyorsunuz AB ile EF uzunlukları eşit oldu. AB de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birimdi. EF de yine 8 birim. Evet, şimdi bu bölümü tamamladık. Tabii bundan önce şu çalışmayı da yapalım. Diğer bölüme geçmeden önce. Örneğin eğik bir doğru parçası çiziyorum. Şu şekilde. Evet. Şu şekilde bir doğru parçası çizdim. KL uç noktalarına isimlendirdim. Şimdi bu KL doğru parçasının uzunluğunu dedim ya az önce çapraz olarak ölçemeyiz. Bunu ölçemeyeceğimiz için çapraz olarak nereden yararlanıyoruz? Hatırlayın. Dikey ve yatay noktaları kenar olarak sayıyoruz. Örneğin dikeyde 1, 2, yatayda ise yine 1, 2. O halde bu kurala uygun, yani dikey 2, yatay 2 olan bir doğru parçası hazırlayacağız. Nereden hazırlayalım? İsterseniz bu taraftan olsun. Hemen komşusundan noktamı koyayım bir tane. Fazla uzağa gitmeden. 1, 2 sola gittim. 1, 2 yukarı gittim. Yani bu şekilde çapraz olarak bunları elimdeki gönye ile birleştiriyorum. Bakın. Ne oldu şimdi? Sonuç itibariyle dikeyde 1, 2 birimlik yol, yatayda yine 1, 2 birimlik yol var. Bu doğru parçamın da uç noktalarına göre isim vermem lazım. Ne olsun bunun ismi?
Evet. DN olsun. Evet, denizi hatırladık bir an. Denizin D'si ve N'si olsun. DN. DN doğru parçası. Dolayısıyla şimdi şöyle bir çalışma yapabiliriz. DN yazarız. Kapatırız iki yönden. Evet. Eşittir ya da eştir diyelim. Eş olması için eşittirin üzerine böyle bir çizgi çiziliyor aslında. Diğer doğru parçamız KL. Kapattık. Evet, gördüğünüz gibi DN doğru parçasıyla KL eş. Eş olduğunu nereden anlıyoruz? Uzunlukları aynı. Bunu da diğer kenarları sayarak elde ediyoruz. Buna benzer çalışmaları çoğaltabiliriz tabii. Şimdi diğer konuya geçelim. Açı kavramı. Evet, açı kavramı ve açı çeşitleri. Evet, kameramız düştü. Şöyle bir düzeltelim onu bir önce. Evet, açı kavramı ve açı çeşitleri. Şimdi çocuklar, açı nedir? Açı, başlangıç noktaları aynı olan iki tane ışın. Evet, şimdi ben bir nokta koyuyorum. Şurada şu şekilde görmenizi sağlayayım. Evet, bir nokta koyuyorum bakın. Başlangıç noktası O isimlendirdim. Şimdi bu noktadan çıkan bir ışın. Evet, herhangi bir ışın. Biliyorsunuz ışının başlangıç noktası var. Diğer yönde sonsuza gidiyor. Bunu da ok işaretiyle gösterdik. Yine üzerinde, ışın üzerinde büyük bir harfle belirtmemiz gerekiyor. Dolayısıyla okurken çünkü OB ışını diye O'dan çıktı, B'den sonsuza kadar gidiyor. OB ışını. Şimdi diğer bir ışın çizeceğim. Bu ışının da başlangıç noktası yine O noktası olacak. Evet, nasıl çizeyim? İstediğiniz gibi çizebiliyorsunuz. Burada bir kısıtlama yok. Yani başlangıç noktası O olsun. Evet, işte bir O noktası yine aynı nokta alıp başlangıç noktası kabul edip bir ışın çiziyorum. Bu kolunu da istediğimiz kadar uzatabiliriz. Burada da problem yok. Şurayı biraz noktasallaştıralım. Evet, yine diğer yönünü sonsuza kadar gittiğini ok işaretiyle gösterdim. Ve üzerinde bir nokta BO, burası da C olsun. Evet, C noktası. Dolayısıyla şimdi açımız bu iki ışının birleşmesiyle oluştu. Bu iki ışının köşe noktası O noktası. Evet, O noktası. O noktası şöyle biraz geleyim. O noktası köşe.
Köşe, evet. Görüyorsunuz OB açının kolu. Tabi ışın olması için evet O kapalı, B açık olacak. OB ve diğer ışınımızı söyleyin. Evet. Duyar gibiyim sanki. O sabit nokta C'den gidiyor. Evet. O C. Evet. O kapalı, C'den açık. OC ışını. OB ışını ve OC ışını açının kolları çocuklar. Demek ki neymiş? Açının kolları. Üzerine de yazabiliriz. Evet. Açının kolları. Görüyorsunuz kaç tane kolu var açının? İki tane değil mi? Evet, tıpkı insan gibi iki tane kol var. OB, OC. Peki şu arada bir bağlayıcı işaret var. Bakın açı gibi. İşaretin anlamı açı. Evet, burası köşe. Şimdi neler var açıda bakalım. Köşe noktamız var. Kollar var. Birisi OB ışını isimlendirdiğimiz, diğeri OC ışını. Böylece açıyı oluşturduk. Şimdi açının okunmasına gelelim. Açıyı okuyabilmemiz için çocuklar dikkat edelim. Işının gittiği köşeden, daha doğrusu kolun üzerindeki noktadan başlıyoruz. Köşeden değil. B, O, C. Evet. Şimdi buraya yazıyorum. B, O, C. Üzerine şöyle bir, artık biz buna şapka diyoruz. Açı. Şimdi okuyorum. B, O, C açısı. Evet, bu B, O, C açısı oldu. Başka nasıl okuyabilirim? Evet. B, O, C. Evet, yolu takip ettik. Tersten gelebilirim. C'den başlayabilirim. C, O, B. C, O, B. Yine üzerine sembolümü yapıyorum. Açı sembolü bu. C, O, B açısı. Evet. Bunu da yazdım. Başka nasıl okuyabilirim açıyı? Sadece köşesindeki harfe göre O. Evet, köşesinde O harfi var. Açı sembolümü üzerine yapıyorum. Böylece O açısı. Evet, O açısı. Demek ki açıyı 3 farklı biçimde Okuyabiliyoruz. Okuyabiliyoruz. Evet, görebiliyor musunuz? Şöyle. Okuyabiliyoruz. 3 farklı biçimde. Neymiş bunlar? B, O, C, C, O, B ve sadece köşeyle O açısı diye okuyabiliyoruz. Şimdi isterseniz gönyemizi kullanarak, evet, gönye bizim için özellikle dik açı çizmede çok kolaylık sağlıyor. Görüyorsunuz. Köşesi 90 derecedir çünkü gönyenin. Şimdi gönyeyi ben kağıdın, noktalı kağıdın üzerine koydum. Hatta ondan öncesinde bir doğru çiziyorum. Işın çizelim daha doğrusu. Evet, bir ışın çizdim. Başlangıç noktasını belirledim. Ne olsun? Bu da K olsun başlangıcı. Diğer yönden sonsuza gidiyor. Buraya da L harfini koyalım. Büyük harfle. KL ışını. Şimdi 90 derecelik açı gördüğünüz gibi yapmaya çalışalım. Çok kolay. Gönyemi getiriyorum. Tam bu ışının üzerine çakışacak şekilde şu şekilde koyuyorum bakın. Yani şöyle değil. Şu şekilde değil tabii. Şöyle de değil. Tam üst üste çakışma sağlayacak şekilde koydum. K köşesinden şimdi yukarıya doğru, evet, şimdi kalemi sol elime alayım. Bakın şimdi yukarı doğru çizeceğim. Tam K köşesinden gönyeyi takip ediyorum. Fazla da gitmeme gerek yok. İstediğim kadar uzatabilirim. Çünkü uç noktasına ok işareti koyacağım. Işın olduğu için. Hatta noktasını da koyalım. Bu noktada evet ne olsun? S. Evet, Sudenaz'ın S'si olsun. Sudenaz aklıma geldi şimdi de. Sudenaz'ın S'si. Evet. Dolayısıyla açımız şimdi nasıl bir açı? Dik. Dik açı kaç derece çocuklar? 90. Hatırlayın. 90 derecenin sembolü bu. Evet, dik açının sembolü bu. Ayrıca üzerine ne yapmıyoruz? 90 diye yazıyla yazmıyoruz. Onu da tekrar hatırlatayım size. Evet, açı oluşturmayı gördük. Şimdi bu açıyı bir okuyalım. SKL açısı. Evet, yazıyorum şimdi. SKL. Oldu mu? Olmadı. Neden olmadı? Çünkü üzerinde şapkası yok. Okumak için SKL açısı. Tersten okuyacağımızı söyleyelim. LKS. LKS yine üzerine ortaya gelecek şekilde şapkasını koyuyoruz. Açıyı yazıyoruz ve üçüncü olarak neydi? Sadece bulunduğu köşe, ışınların kesiştiği nokta.
K, evet K köşesi. K açısı diye okuyabiliyoruz. Ölçüsü 90 derece. Şimdi ölçü yazarken de şunu görelim. Açımız LKS açısı olsun. Bunu kullanalım. LKS açısı 90 derece derken direkt eşittir 90 derece yazamıyoruz. Peki ne yapıyoruz? LKS'yi parantez içine alıyoruz. LKS açısını daha doğrusu parantez içine alıyoruz. Üzerinde şapkası var. Ve parantezin hemen dışına küçük bir M harfi koyuyoruz. Bu M zaman zaman S olabiliyor. Evet, şöyle küçük bir M. Bunun anlamı ölçü anlamında. Okuyoruz şimdi. LKS açısının ölçüsü. Ölçüsü. Evet, okuduk. Kaç derece? 90 derece. Evet, dışında dediğim gibi küçük bir M harfi olması gerekiyor açıyı okuyabilmemiz için. Evet, şimdi son olarak bugün bir doğruya üzerindeki veya dışındaki bir noktadan bir doğruya üzerindeki veya dışındaki bir noktadan, evet şöyle kamera açısına yaklaştıralım. Dikme çizilmesi. Peki bir doğru. Şimdi ne yapıyorum? Noktalı kağıdımı şöyle çevireyim diğer temiz tarafını. Evet, gönyemi tekrar elime alıyorum. Bir doğru çiziyorum. Evet. Çizgi boyunu takip edeyim öncelikle. Evet, gördüğünüz gibi doğrumu çizdim. Bayağı uzun oldu. Doğru iki ucu sonsuza giden olduğundan ok işaretlerimi koyup hatırlayacağınız üzere doğru üzerinden herhangi iki yerde noktalar alıyorum. Örneğin E ve F olsun. Şimdi görevimiz şu çocuklar. Bu doğru EF doğrusu ya da FE doğrusu diye de okuyabiliyoruz değil mi? F, E, F'den başlıyor, E'ye gidiyor. E'den başlıyor, F'ye gidiyor. İkisi de okunabiliyordu. FE doğrusu, EF doğrusu. Pardon, bu kısımda bir yanlışlık oldu söyledim galiba. E'den başlamayı derken hani nokta olarak demek istedim. Yoksa her iki yönü sonsuza gidiyor. Onu tekrar düzeltelim. EF ya da FE doğruları. Şimdi üzerinde bir nokta. Evet, bir nokta işaretledim. Noktamızın adı A olsun. Şimdi bu A noktasından doğruya dik çizeceğiz değil mi? Konumuz neydi tekrar hatırlayalım. Doğruya üzerindeki veya dışındaki noktadan dikme çizmek. Oldukça basit. Yine A noktasından yine iletkimi, gönyemi getiriyorum, çakıştırıyorum.
Nereye çakıştırıyorum? Doğrunun üzerine. A noktasıyla doğrunun kesiştiği yerden aşağıya doğru çiziyorum. Evet, çizdim. Dik olduğunu görebiliyoruz. 90 derecelik açıyı koyuyorum. Buraya da bir nokta ismi veriyorum. Bu da B olsun. Şimdi görüyorsunuz AB doğru parçası EF doğrusuna dik oldu. Dikme çizmiş oldum ben. Bunu şöyle yazıyoruz şimdi. Doğru parçası olduğu için iki ucu kapalı. AB doğru parçası diktir. Evet, diklik sembolümüzü hatırlayın. Kime dik çocuklar? EF ya da FE fark etmiyor. EF doğrusu, evet, doğru olması için üstüne yine iki yönlü bir işaret koyuyoruz. AB doğru parçamız EF doğrumuza dik olduğunu böylece gördük. Peki yine ters bir hareket yapalım. Doğrumuzun üzerinde bir başka nokta seçelim. G noktası olsun. Şimdi doğrumuzun üzerinden dikme çıkacağız. Doğrumuzun üzerindeki G noktasından dikme çıkacağız. Yine aynı şekilde bu kez gönyemizi doğru ve üzerindeki G noktasına çakıştırıyoruz. Bakın şu şekilde değil, şöyle değil, şöyle de değil, böyle de değil. Evet, görüyorsunuz tam olarak doğruyla nokta çakışacak. Daha ileriye gidersem bu kez noktadan çizemem. Noktamız burada. G noktasından ben dikme çizeceğim. Evet, alıyorum gönyemi. Çakıştırıyorum. Çakıştırdıktan sonra evet görüyorsunuz. Şimdi dikmemi çiziyorum. Noktadan dikme çiziyorum. İstersen bunu ışın yapabilirim. Hatta ben bunu aşağı doğru da uzatabilirim. Doğruya bir dik doğru çizebilirim. Çizmiş olurum. Bakın uzattım aşağıya doğru. Şimdi bunu isterseniz ışın yapın. İsterseniz doğru yapın. İsterseniz ışın yapalım. Evet, ışınımızı isimlendirelim. Sabit noktası D olsun. Diğer yöndeki okuyacağımız noktada evet ne olsun? Eksik olan noktalarımızdan N olsun. Evet. Bu da N olsun. O halde şimdi ne oldu çocuklar bakın. DN ışını, evet ışın yazıyorum. D kapalı olduğu için kapalı. Kapatıyorum D köşesini. DN N'den açık. Çünkü yukarı doğru sonsuza kadar gidiyor. DN ışını diktir. Bu arada diklik sembolümüzü de koyalım. Yani illa hep sağdan mı koyacağız? Hayır. Soldan da koyabiliriz. Soldan. İşte soldan koyuyorum bakın. Gördüğünüz gibi 90 derece. DN ışınımız kime dik? Bizim doğrumuzun adı neydi? Doğrumuzun adı EF.
Evet, EF doğrusuna dik. Tersini de yazabilirim. Önce EF doğrusu yazabilirim. Diktir. Dikme çıktım çünkü. Bunun adı dikme. Kime dik? EF kime dik çocuklar? Bakın DN ışınına. Hatta burada GN ışını da diye söylenebilir ama DN ışını diyelim. D'yi kapatalım. Evet, gördüğünüz gibi doğruya üzerindeki bir noktadan ilk önce A noktasını işaretleyip dikme çıktık. Çizdik. Evet, gönyeyi kullandık şu şekilde. Şu şekilde kullandık gönyeyi, çizdik. Daha sonra üzerinde bir G noktası aldık. Yine gönyeden bu kez üzerindeki noktadan bir dikme çizdik. Aşağı doğru da olabilir. Bakın şimdi şurada diğer açılarda 90 derece. Onlar da isterseniz konabilir. Bakın şurada da bir 90 derece var. Sol tarafta da üst tarafta da. Böylece tam bir açı. Tam açı kaç dereceydi hatırlayın. Tam açı 360. Evet bakın 90, 90, 90, 90. Buradan başladık, bir tur atmış olduk. Farz edelim. 360 dereceye tamamlamış olduk. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz burada sonuçlanıyor. Bu kadar.